Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bir haftadır video yok, farkındayım. Ama muhtemelen gece yayınlayacağım. Videoyu çektim sonra yani. 127 abone olduk. 124'tü. Ayrıca çekesim de yoktu video. Neyse hemen hızlıca bayağı bir güzel olan Among Us oyunuyla başlayalım. Şöyle iki impostor olsun. Imposter mı? Impostor gibi. Benim karakterim bu arkadaşlar. Ama buradan <laughs> çıktı. Burası artık dolmaz. Ben o yüzden şuraya gidiyorum. Hadi bakalım. Gelmiyor mu kimse? Heh, gel abi. Bu ne lan? Oda bulamıyoruz. Şuraya gireyim bari. Burayı da sokmadı. Şuraya girdim. Hadi başlat abi. Hadi hadi hadi. Video uzuyor hadi. Çektiğim gün farklı, yani bugün çekiyorum ya bu videoyu. Yine bir video daha çekeceğim. O da Roblox'tan olacak. Bayağı bir beğendiğim oyun var Roblox'ta. Onu göstermek istiyorum size. Belki oynarsınız. Güzel bir oyun. Birlikte kasılırız. Impostor ben değilim. Imposter veya imposter diyeyim. Görüş alanımızı düşürmüş. Hemen bir görev yaparak başlayalım. Şimdi oyunun amacını anlatayım size arkadaşlar. Oyunun amacı katil hepimizi öldürmeden önce görevleri tamamlamak. Veya katil kim hepimizi öldürmeden önce onu bulup asmak. Genellikle katil, şunu daha sonra yapacağım. Genellikle katili bulmamız ilk, yani genellikle katili buluyoruz. Oha, hemen biri olmuş. Bir dakika. I have yazayım. Yazdım. Gelirler. Böylece katil olmadığımı kanıtlamış olurum. Ben şeye girdim diyor. Storage'den admin'e. Pink beni gördü diyor. Skipleyelim o zaman.
Aynen benle gelecek şu kırmızılı Speti adlı arkadaşımız. Hemen oylayı skipledim ben. Skip attım. Niye beni oyladı ben onu anlamadım. Benim scan görevim var. Yani scanleyeceğim işte. Gelin abi. Gel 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 gel. Gel. Gelin abi gelin. Heh. Gelin. Bak. Gel. Heh. Görüyorsun kanka. Ben scan yapıyorum. Ben katil değilim. Yalnız oksijeni bozdular. Bu da mı katil? Sen de katilsin değil mi? Ulan kör müsün? Gözünün önünde adamı öldürdüler ya. Gidin be. Vallahi uğraşamam abi. Beni öldürdü ya. Herife bak. Yani bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyun cidden mükemmel bir oyun. Yani günde bir saatten fazla oynayacağınıza kesin kanaat getirebilir. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Boş boş konuşturtuyorsunuz beni. Like atın ya. İsteyen like atsın tabii. Neyse video sonunda video güzel olursa like atın derim ama karşım gelsin biri, bir kişi ya, bir kişi, bir, bir, bir ya, bir, bir. Artık kimse gelmez arkadaşlar. O yüzden buradan çıkıyorum, şuraya gireceğim. 7 kişi ne ya? Hadi be. Vallahi bu kıza bak. Böyle ayarlarıyla oynayınca kötü oluyor. O yüzden çıkıyorum. Hadi abi startlayın ya. Hadi bir kere bana bir imposter versin de size göstereyim. Ki çoğu kişi biliyordur zaten. Brawl Stars'la ilgili de videolar gelecek, merak etmeyin. Bana geçen gün Spike ve Leon çıktı. Buradan hemen söyleyeyim. Bir karakterim kaldı. Brawl Pass'teki kutular bayağı işime yaradı. İyi ki gelmiş Brawl Pass. Brawl Pass almadığım halde Leon ve Spike çıktı. Bu cidden mükemmel bir olay. Başlamıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Vallahi. Gördüğünüz gibi.
Yani oda bulmak burada bayağı zor. Oda bulana kadar video geçti anasını satayım. Başlat lütfen, hemen <laughs> başlat. Aga niye başlatmıyorsun? Allah belanı vermesin. Gördüğünüz gibi kaç tane oda değiştirdik. Burada da full olmuş. Lütfen full olma. Değil değil mi? Buna gireyim. Oha. Bu sonunda be. Hepsi full çıktı. Abi lütfen başlat. Daha lütfen lütfen. Ya karşım niye başlatmıyorsun? Allah senin ceza. Aha, tam başlattın. Biri çıkarsa onun neyse. Hadi ben olayım, ben olayım. Ben olamadım. Ben olamadım. Impostersız videoyu bitireceğiz vallahi ya. Son bir el daha gireceğim. Bundan sonra. Şimdi size görevleri göstereyim. Mesela burada bir tane görevimiz var. Geçti bu. Aa, yaptım. Bunda genelde bir iki defa deniyorum da. Beni öldürürsen senin... Tam storage'de bir tane var. Mavi mavi. Bu arada arkadaşlar sesim biraz ince geliyor olabilir. Çocuğum vardı benim ya. Oh. Tamam. Güzel. Yine crewmates arkadaş. Ne zaman impostor olacağım ben ya? Bir sürü görev var anasını satayım. Hangisini yapalım? Şu görevden nefret ediyorum. Eşleştirme, biliyorsunuz eşleştirmeli oyunlar var. Ya ışığı kim düzeltsin arkadaşım? Siz gidin düzeltin. Ben niye düzelteyim? Sizin gibi adamlar varken. Şimdi orada bir cinayet işlenir. Şöyle. Scan görevimiz yok. Yani adamlara kanıtlayamayız. Ama weapons görevim var.
Mavi, sarı, kırmızı. Güzel. Şimdi şurada... Aa yok lan, bu buradan değilmiş. Yükleyelim hemen. Şöyle görevlerden vallahi çok... Ne ara 3 gün geçti ya. Uzayda cin hızlı. Ama bu ayıplıktır da. Abi ben niye sürekli ölüyorum? Son bir el daha gireyim bari. Burada da impostor olmasam siktir git ya vallahi. Git ya vallahi git ya. Ben olayım, hadi hadi olayım. Kesin olacağım. Olacağım diye hissediyorum. Olayım. Ya ben çok çok zekiyim ya. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle iki tane şerefsiz çıktı. O yüzden bunu öldüreceğim ilk. Sonra da bunu öldüreceğim. Sonra da bunu öldüreceğim. O yüzden ilk öncelikle Medbay'i kapatıyoruz. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Buralarda biri var mı? Lan ne yazdım? Abi beni elemeyin ya. Beni elemeyin lütfen lütfen lütfen. Hadi beni eleme. Aa vallahi onu elledi. İşte bu. Evet. Gördüğünüz üzere Vent'ten çıktığımı gördüler. Mecbur birisini öldürmek zorundayım. Ve kazandık arkadaşlar. Bu kadar basit bir oyun olamaz. Reklam çıktı. Allah belanızı vermesin. Neydi? Neyse. Kendinize iyi bakın o zaman, yani video yeter bence. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atın. Abone olun. Sunucuma gelin. Bay bay.